Mutsuz kente mutlu yağmurlar yağıyordu. Aylardan bir deli zemheri. Canım yanarken gözler gördüm sanki yangın yeri. Elveda bedenden bedene yollandığım günlere. Elveda beline sarıldığım güzellere. Elveda memur çocukları gibi zor terk ettiğim kentlere. Gittim ben sonsuzluğa, sorgusuzca gittim. Seni martılara emanet ettim. Islak, yorgun, huysuz martılara. Bektaşi tekkesinde deyiş okudum. Okudukça sana dokundum. Yangın yeri gözlerine yüreğimi açtım. Gözlerim gözlerine akmak ister. Sen ister gizle, ister göster. Gözlerimden başka göze gitme. Gidersen de sevme. Seversen de delirtme. Beni incitme. Kapatma gözlerini gözlerime. Sana derdimi kaç satırda anlatırım. Kaç baharda yanarım yokluğuna. Yumuşak, hünerli ellerini nasıl bırakırım sabah karanlığına. Dumanlı dağlarda mavi güvercinli hatıralarım. Yeşil dallarda kızıl kirazlarım. Meydanlarda söylensin şiirlerim, şarkılarım. Varlığın yıldız yangınları, aydınlanırım. Yokluğun iri, soğuk yağmurlar, ıslanırım. Seni yüz dilde kıskanırım.